Allah, Kur'an ayetleriyle insanlara yaşamları boyunca karşılaşabilecekleri bazı konularda ihtiyaç duyacakları bilgileri haber vermiştir. Ayrıca Peygamber Efendimizin sünnetini de tüm inananlar için bir yol gösterici kılmıştır. Kur'an'da müminlerin örnek almaları için peygamberlerin ve salih kimselerin hayatlarına dair bazı kıssalar yer alır. Güzel ahlakı üzerinde düşünüp örnek alınması gereken salih müminlerden biri de Hazreti Meryem'dir. Allah inananlara Hazreti Meryem'in şahsında ideal Müslüman kadın karakterini tanıtmaktadır. Hazreti Meryem, Allah'ın Kur'an'da tüm inananlara örnek gösterdiği iki mümin kadından biridir.
Allah, iman edenlere de Firavun'un karısını örnek verdi. İmran'ın kızı Meryem'i de ki o kendi ırzını korumuştu. Böylece biz ona ruhumuzdan üfledik. O da Rabbinin kelimelerini ve kitaplarını tasdik etti. O, Rabbine gönülden bağlı olanlardandı. Kur'an'da bildirilen mümin kadın karakteri, bugün cahiliye toplumlarında yaygın olarak yaşanan kadın karakterinden çok farklıdır. Cahiliye toplumlarında yaşayan kadınlar, genellikle toplum tarafından kendilerine uygun görülen ve nesilden nesile aktarılan ortak bir karakteri yaşamaktadırlar. Cahiliye toplumu, kadın için ayrı, erkek için ayrı ahlak özellikleri belirlemiştir. Kur'an'a göre ise kadın ve erkek aynı imani ve ahlaki sorumluluklara sahiptir.